Herkese selam. YouTuber eğitimleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a video yüklerken telifsiz video nereden bulabilirim diyorsanız işte bu video tam size göre. Şimdi tek tek göstereceğim. Öncelikle ilk sitemize giriyoruz arkadaşlar ve böyle bir ekran karşılıyor bizleri. Bizlere kolaylık olması açısından site arkadaşlar kategorilere ayırmışlar gördüğünüz gibi. Örnek veriyorum, bizim videomuz şehirlerle, binalarla alakalı ise gelip buradan ilgili yere tıklayıp daha sonra ilgili videoyu indireceğiz. Fakat benim İngilizcem yok diyorsanız hiç merak etmeyin. Sitenin herhangi bir yerine sağ tıklayın. Türkçe diline çevir dediğinizde arkadaşlar her yeri Türkçe'ye çeviriyor ve böylelikle bize kolaylık sağlıyor. Örnek veriyorum. Biz ne ile alakalı video yapacağız? İşte binalarla, kentlerle alakalı videolar yapacağız. Buradan geliyorum, direkt olarak kente tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana kentlerle alakalı videoları buradan çıkardı. Ben buradan bakıyorum mesela ilgili video hangisi hoşuma gidiyorsa daha sonra diyorum ki mesela bu video hoşuma gitti benim. Bu videoya tıklıyorum. Açılmasını bekliyorum sizlerle beraber. Daha sonra sol tarafta ilgili videom, yani indireceğim videom, sağ tarafta da videoyu indir diyor. Gördüğünüz gibi çözünürlüğünü vesaire yazıyor. Buradan direkt olarak videoyu indir dediğimde arkadaşlar hiçbir şekilde bana sorgu sual etmeden direkt olarak iniyor gördüğünüz gibi. Eğer dilersem arkadaşlar farklı bir video yapacaksam buradan gelip doğaya tıklayalım, örnek veriyorum. Buradan doğaya tıklayıp istediğim videoyu buradan dilediğim gibi indirebilirim. Aynı şekilde buraya tıklıyorum gördüğünüz gibi. Buradan da videoyu indir dediğimde aynı şekilde buradan iniyor gördüğünüz gibi. Şunları iptal edelim şimdilik. Şimdi diğer sitemize geçelim. Bu sitemizde arkadaşlar hem fotoğraf yayınlıyor hem de videolar barındırıyor içerisinde. Bu çok güzel bir özellik. Aynı şekilde buradan geliyoruz. Bizim videoya ihtiyacımız olduğu için buradan videoya tıklıyoruz. Daha sonra açılmasını bekliyoruz. Aynı şekilde bu sitede arkadaşlar bizlere kolaylık olması açısından kategorilere ayırmış. Buradan ilgili kategoriye geleceğim. Fakat benim İngilizcem yok. O yüzden sağ tıklıyorum. Türkçe diline çevir diyorum. Hiçbir şekilde zorluk çekmemek için tekrardan buraya tıklıyorum. Mesela ne? Ulaşım. Ulaşımla alakalı bir video yapıyorum. Buraya ulaşıma tıklıyorum gördüğünüz gibi. İstediğim gibi 4 tane video bana çıkardı. Buradan bu videoyu tıklıyorum daha sonra. Bekliyorum. Şuradan bir bakıyorum. Mesela izliyorum. Hoşuma gittiyse eğer buraya geliyorum. Videoyu indir diyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar kolay bir şekilde hızlıca videolarınızı indirebilir, güzel videolar çıkartabilirsiniz YouTube'a. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde indi buradan. Dilersen buradan tıklayıp Bu şekilde izleyebiliyorum. Bu siteyi de şu anlık kapatıyorum. Diğer bir sitemize geçiyoruz arkadaşlar. Bu sitemizde de birçok video var ve hepsi gerçekten birbirinden kaliteli. Sizler de gördüğünüzde gerçekten bana katılacaksınız. Bizim videomuz ne ile alakalı olsun bu sefer? Fitness'la mesela. Buradan geliyorum üstteki kategoriden gördüğünüz gibi fitness'a tıklıyorum buradan. Daha sonra mesela aşağı iniyorum. Buradan görüyorum mesela videoları. Örnek veriyorum şu video benim hoşuma gitti. Tıklıyorum mesela. Bekliyorum. Gördüğünüz gibi sağ üst tarafta arkadaşlar ücretsiz indir var. Hemen direkt ücretsiz indir diyorum. Bakın bir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi 2 saniye içerisinde indi ve bunu kapatıyorum. Eğer dilersem farklı kategoride video yapacaksam buradan örnek veriyorum. Hayvanlara gelelim. Buradan ilgili videomu bulup daha sonra tekrardan buradan tıklayıp buradan indire basıp indirebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Bu sitemiz de arkadaşlar çok güzel. Ben gerçekten çok beğendim bu siteyi. Gerçekten tavsiye ediyorum sizlere de. Diğer bir sitemize geçiyoruz şimdi. Bu sitede arkadaşlar içerisinde bulundurduğu videolarla gerçekten kalitesini ortaya koyuyor. Sizler de videolarınızda kullandığınızda bunu gözle görülür derecesinde fark edeceksiniz bunu. Şimdi burada gördüğünüz gibi bizlere kategorileri ayırmış. Aşağıda da videoları barındırıyor ve güzel bir özelliği olan sağ üst tarafta da arama butonu var. İstersek buraya arayıp da girebiliriz. Örnek veriyorum, bizim videomuz neyle alakalı? Mesela gökyüzüyle alakalı veya dronlarla alakalı bir video yapacağız. Buraya geliyorum mesela drone'a tıklıyorum. Buradan mesela drone görüntüleri var. Mesela hoşuma gittiğini varsayıyorum bu. Şunu indirelim. Tıkladım. Daha sonra bakın buradan download free diyor. Yani ücretsiz indir. Bu siteye özel arkadaşlar sadece şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın telifsiz fakat şunu diyor. Sağa tıklıyorum. Türkçe diline çevir diyorum. Ne diyor? Yazara kredi vermelisiniz. Kredi dediği olay da şu arkadaşlar, açıklamalar kısmında bu mesela yazarı kimmiş? Videvo. Açıklamalar kısmına Videvo'nun linkini ekleyeceksiniz. Yani şu şekilde arkadaşlar. Bakın şuradan tıklıyorum, siteye gidiyorum. Videvo.net'in linkini oraya yapıştıracaksınız. Sadece bu siteye özel arkadaşlar. Diğer sitelerle karıştırmayın lütfen. Şimdilik bu siteyi de geçiyorum. Geldik diğer bir sitemize. Bu sitede de arkadaşlar bakın şimdi. Çok güzel görüntüleri var. Buradan da görüyorsunuz. Bakın. Aynı şekilde burada da var. Burada gerçekten hepsi birbirinden kaliteli. Burada güzel videolar çıkartabilirsiniz YouTube'a. Güzel içerikler yapabilirsiniz. Dilerseniz sol üst taraftan da arayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bize zaten örneklerini veriyor. Biz buradan siteye tıklayalım. Bakın sol üst tarafta premium yazıyor gördüğünüz gibi. Premium dediği olay arkadaşlar ücretli. Hiçbir şey yazmayanlar ücretsiz. Bunlara dikkat edin. Örnek veriyorum. Mesela burada hiçbir şey yazmıyor. Bu ücretsiz. Buna tıklıyorum. Bakın.
Açılmasını bekliyorum sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi burada download var, bir de paylaş var. Ben direkt indire basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bana 3 tane seçenek sunuyor. 4K'ya kadar kaliteyi arttırabiliyor. Ne kadar güzel videolar çıkartabileceğinizi buradan anlayabilirsiniz. Daha sonra buradan HD'yi indiriyorum. Gördüğünüz gibi. Bekliyorum sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi 1-2 saniye içerisinde hızlı bir şekilde indi. Burayı da hızlı bir şekilde geçiyorum sizlerle beraber. Bu sitede arkadaşlar hem fotoğraf var hem video var. İçerisinde az bulunmasına rağmen hepsi birbirinden kaliteli ve çok güzel. Şöyle göstereyim sizlere de. Şuradan video diyelim. Herhangi bir tanesini açalım. Mesela ne olsun, şu olsun. Bakın. Gerçekten hepsi birbirinden kaliteli. Sizler de görüyorsunuz. Ben gerçekten çok beğendim. Videoları bu şekilde bulup indirip kullanabilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi ücretsiz videoyu indir var. Direkt tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde hızlı bir şekilde iniyor. Diğer bir sitemize geçiyoruz. Bu sitemiz de gerçekten çok kaliteli. Ben çok beğenerek kullanıyorum bu siteyi de. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Buradan stok video diyorum. Bakın. Ya da istersem dilersem buraya arayıp da girebilirim. Gelin hep beraber sizlerle beraber arayalım. Fitness yazalım mesela. Buraya hemen fitness yazdık. Bakın. Şöyle sizlere de açayım. Bakın gördüğünüz gibi çok kaliteli videolar ve hepsi birbirinden güzel. Buradan hemen indir diyorum. Hemen iniyor bakın. Hiç üye ol vesaire demiyor. Çok güzel. Bu özellikleri cidden çok beğeniyorum ben. Siteye illa üye ol vesaire diye zorlamıyor. Bunu hemen iptal ediyorum. Diğer bir sitemize geçiyorum arkadaşlar. Bu site de çok güzel. Ama bu sitenin sadece şuyu var. Siteye üye olmanızı istiyor. Siteye girdik şu an. Mesela benim üyeliğim var. Ben direkt buradan giriş yapacağım. Daha sonra buradan login diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sol üst tarafta işte Gökhan yazıyor. Giriş yapıyorum şu an. Sol üst taraftan logoyu tıklıyorum. Bakın buradan İngilizce yazıyor. Buraya tıklayıp Türkçe diline çeviriyorum. Tamam. Burada birçok özellik var arkadaşlar. Benim ihtiyacım olan şey neydi? Videoydu. Videoyu tıklıyorum. Bakın burada da bize ne güzel ayarlamış arkadaşlar. Hangi video neyle alakalıysa onu seçeceğim. Benim mesela geliyorum buradan bulutlarla alakalı. Direkt bulutu tıklıyorum. Bakın buraya dikkatli izleyin. Kaçırmayın. İniyorum aşağıya. Bakın bir şeye tıklamadım şu an. Fiyata tıklıyorum. Ücretsiz diyorum. Bir daha aşağı iniyorum. Lisansa tıklıyorum. Telifsiz diyorum. Ve karşıma çıkanların hepsi arkadaşlar ücretsiz ve telifsiz bir durumda. Hepsi karşımda şu an. Dilediğimi indirebilirim, dilediğimi kullanabilirim. Ben geliyorum, istediğime gelebilirim, istediğimi de indirebilirim şu an. Bu benim hoşuma gitti. Tıkladım.
Geldi karşıma. Gördüğünüz gibi. Tamam, beğendim dedim. Bakın indire bastım. Bakın bana diyor ki ücretsiz indir diyor. Direkt tıklıyorum. Bu hafta 3 ücretsiz indirmeniz kaldı. Bu site indirme hakkı sunuyor ama kaliteli videolar sunuyor arkadaşlar. O yüzden kullanmanızı tavsiye ediyorum sizlere de. Her site birbirinden farklı arkadaşlar. Hepsi birbirinden çok güzel. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.